Sivas'ta başka bir araca ait plakayı kullanan ve turşu bidonundan mazot deposu bulunan kamyonun şoförüne 11.147 lira para cezası uygulandı.
Turşu bidonundan mazot deposu yaptı. Başka bir aracın plakasıyla trafiğe çıktı. Bu kadarı da olmaz dedirtti. O kamyon sürücüsü cezayı yedi. Sivas'ta polis bir kamyonu durdurdu. Plakası geçiciydi. Polis o plakanın da başka bir tankere ait olduğunu belirledi. Ekipler kamyonu inceledikçe falsolar çıkmaya devam etti. Polis kamyonun deposunun da turşu bidonundan yapıldığını fark etti. Evrakları incelendi. Üstüne bir de hem kamyonun hem de üzerinde taşıdığı aracın trafikten çekme belgeli olduğunu tespit etti. Bununla da kalmadı. Muayenesi ve sigortası da yoktu. Polis cezayı kesti. Araç şoförüne 11.147 lira para cezası uygulandı. Kamyonla üzerindeki diğer araç otoparka çekildi.